Herkese iyi geceler. Tam uyku öncesi biraz rüyalardan bahsetmek istiyorum. Bildiğimiz ve bilmediklerimizden bahsetmek istiyorum. Şöyle söyleyelim, rüyalar uyku sırasında hissedilen duygu, düşünce ve bazı duyulardır. En ön planda görsel duyu içerir. Fakat bildiğiniz gibi işitme, koku, tat da rüyalara eşlik edebilir. Görme engelli kişilerin rüyaları sorgulandığında görsel içerik değil, işitme, koku, tat ve dokunma duyularının ön planda olduğu rüyalar gördükleri gözlenmiştir. Rüyalar hep birinci tekil, yani sizin gözünüzden gördüğünüz görüntülerdir. İçinde başka insanlar olabilir, hatta birbirleriyle iletişim içinde başka insanlar olabilir, tanıdık insanlar olabilir, tanımadıklar olabilir biliyorsunuz. Başka renkli rüya görenler vardır, siyah beyaz rüya görenler vardır. Güçlü duygular yaşanır rüyalarda. Çok korkabilirsiniz, çok mutlu olabilirsiniz, öfkelenebilirsiniz. Bunlar genel özellikler. Rüyalarla ilgili farklı teoriler var. Neden rüya görüyoruz? Bir teori, rüyanın gün içerisinde öğrendiğimiz bilgileri pekiştirdiğimiz bir ortam üzerinedir. Bunu biliyoruz. Aslında gün içinde öğrendiğimiz birçok şeyi biz düzgün bir uyku uyuduğumuzda pekiştiriyoruz. Uzun süreli hafızamıza atıyoruz. Bu sırada rüya görüldüğüne dair teoriler var. Hatta bu pekiştirme ve kayıt sırasında istenmeyen bazı atıkların, bazı bilgilerin rüya olarak görüldüğünü düşünen bir hipotez vardır. Tabii ki bundan %100 emin olmak mümkün değil. Bir başka teori bir duygu düzenleme aracı olduğunu söyler. Yani günlük hayatta baş etmekte zorlandığımız korkularımızla, öfkelerimizle, bazen de mutluluklarımızla yüzleştiğimiz, belki çok gerçekçi olmayan farklı farklı bağlamlarda yüzleştiğimiz ama duygu durumumuzu düzenlemek için kullandığımız bir ortam olduğunu düşünülür rüyalarla ilgili. Bir başka teoride, ki bana bu hep ilginç gelmiştir, beynimiz çok değişken ve sürekli kendini yapılandıran bir organ olduğu için ve evrimsel olarak geceleri çoğu karanlık sürede vakit geçiren insanlar olduğu için, tabii günümüzdeki elektriği çok varsaymazsak 12 saat gündüz, 12 saat karanlık ve uykuda 8 saat boyunca gözümüzün kapalı olduğunu düşünürsek, görsel uyaran ortadan kalktığı için uykuda İnsanların görme alanının, yani beyinde çok özelleşmiş bir alandır görme alanı. Bu görme alanını sağlam ve sağlıklı tutmak için uyku sırasında sürekli görme alanını aktif tutmakla rüya görüldüğü düşünülür. Yani bu beynin kendini bir koruma mekanizmasıdır. Gözler kapalıdır, görme yoktur, görme uyaranı yoktur ama beynimizin görme alanı çalışır ve bize rüya gördürür ki gündüz uyandığımızda ve ışığa ve gündüze maruz kaldığımızda görme yetimizi kaybetmemiş olalım. Bu da bir teoridir. Çok da mantıksız değildir. Peki ortalamalara gelelim. Genel olarak insanlar yaklaşık 7-8 saatlik bir uykuda 2 saat rüya görüyorlar. Peki rüya ne zaman görüyoruz? Rüya şöyle, uykumuzun iki fazı var. Bir yavaş dalga fazı dediğimiz ilk uykuya dalma anıdır. Sonra da REM dediğimiz hızlı göz hareketlerinin olduğu bir ikinci faza geçeriz. İlk faz 1 saat sürer. Sonra ardından REM yani göz hareketi fazı gelir ve yaklaşık bir 10 dakika sürer. Yavaş dalga uykusunda genelde gerçek hayatla bağlantılı, gerçek hayatın devamı olan rüyalar görürüz. Fakat hızlı göz hareketlerinin olduğu REM, ki kısa 10 dakikalık bir an ilk başta, bu REM fazında gördüğümüz rüyalar çok canlıdır ama gerçekten çok uzaktır. İnsanlar olması gerektiği gibi gözükmeyebilir. Her şey biraz garip olabilir ve çok ciddi bir hikaye, çok ciddi bir senaryo olabilir bu REM uykusundaki rüyalarda. Rüyaların analizini uyanık bir şekilde yapmanın aslında çok mantıklı olmadığı söylenir. Ama insanların buna ilgisi olduğunu biliyoruz. Belki hepimiz yapıyoruz. Uyanıyoruz, diyoruz ki ben neden böyle bir rüya gördüm? Bunların ne kadar analiz edilmesinin mantıklı olup olmadığı konusu tartışmalıdır. Lucid rüya dediğimiz bir şey var. Yani rüya görürken kişinin rüya gördüğünün farkında olması. Çok canlı, vivid rüyalar var. Çok gerçekçi gibi olan, hatta bazen insanları korkutacak kadar gerçekçi olan. Kötü rüyalar var, hepimizi korkutan. Kabuslar var. Kabus neye diyoruz? Kötü bir rüya görüp bundan uyanmaya kabus diyoruz. Haftada bir kabus normal sayıyoruz ama haftada birden fazla kabus görmek uykuyu çok bölen ve uyku kalitesini çok bozan bir durum olduğu için sağlık açısından tehlikelidir ve uyku ile özellikle ilgilenen bir nöroloji uzmanına kişinin başvurmasını gerektirir. Bu kabusla yaşamaya gerek yok.
Bir de hepimizin bildiği, kendini çok tekrar eden evrensel stereotipik rüyalar vardır. Nedir bunlar? Yüksekten düşme, uçma, takip edilme, peşinize birinin düştüğünü hissetme gibi. Bir de tuvalet arama ve bir türlü bulamama. Bunlar çok standart stereotipik rüyalardır. Herkesin evrensel olarak uykusunda oluşabilir. Bir de başka bir rüyaların ortak özelliği unutulması. Çok çabuk unutulur rüyalar. Bununla ilgili de neden olduğuna dair araştırmalar var. Ama unutmak istemiyorsanız özellikle yapmanızı tavsiye edeceğim bir şey, özellikle huzurlu ve kendiliğinizden uyanırsanız rüyaları hatırlama ihtimaliniz artar. Yani bir alarmla ya da birisinin uyandırdığını düşünürsek daha çabuk unutursunuz. Bir de uyanır uyanmaz rüyanızı hatırlamak için daha hiçbir şey konuşmadan, hiçbir şey söylemeden düşünürseniz rüyanızı çok daha kolay hatırlarsınız. Bütün bunları anlattıktan sonra size güzel rüyalarla dolu bir uyku, güzel bir gece diliyorum. Herkese iyi geceler. Eğer videomu beğendiyseniz beğen yapıp yorum yazarsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.